Merhaba arkadaşlar, Fransız Ali ile Fransızca Öğreniyorum dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Fransızca'da ikili cümle oluşturma konusuna değineceğiz. İkili cümle oluşturma konusundan kastımız, Türkçemizde kullandığımız ben senin nerede olduğunu bilmiyorum veya ben senin ne konuştuğunu anlamıyorum veya ben onun nasıl konuştuğunu biliyorum ve benzeri cümleler Türkçemizde çok sık kullanılan cümleler Fransızca nasıl oluşturulur buna değineceğiz. Öncelikle sevgili arkadaşlar, Fransızca'da ben biliyorum, ben bilmiyorum, ben anlıyorum, ben anlamıyorum cümlelerini çok iyi bileceğiz. Bakın hemen sol tarafta cümleleri görüyorsunuz. Daha sonra gerekli olan soru zamirlerimiz var. Nerede, ne, nasıl, niçin, ne zaman. Sağ tarafta yine kişi zamirlerini görüyorsunuz. İşte ben, sen, o. Daha önceki videolarımda kişi zamirleriyle alakalı konu anlatımı yapmıştık. O yüzden çok detaya değinmedim. Sadece burada mantığını göstereceğiz. Fiil köklerini de aşağıda görüyorsunuz. Yani gitmek mesela aller, işte gelmek venir, konuşmak parler. Bakın dikkat edin, burada bir şey var. Çekimleri bizim için önemli değil. Kökleri önemli, değil mi? Bu çok önemli bir şey. Hani hakikaten de önemli. Kökleri önemli. Yani çekimleri önemli değil. O yüzden Fransızlar zaten bizi anlıyor. O konuda hiç sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Hani ben bu işi yıllardır yaptığım için biliyorum. Zaten hani siz de benim daha önceki videolarımı tanıyorsunuz. O yüzden söylediğim şey çok önemli. O yüzden bizim amacımız sokak dilinde daha iyi pratik cümle bir çırpıda yapabilme ile ilgili konu anlatımları. Yani oturup 5 dakika 10 dakika düşünmek yerine bir çırpıda bir saniyede cümleyi hemen kurup bir çırpıda bir saniyede cümleyi söylemek. Hatta bir saniyenin bile altında hızlı olmamız lazım. Şimdi evet, detaya gittikten sonra hemen cümlemizi söyleyelim. Mesela ben biliyorum ne arkadaşlar? Je sais. Ben anlıyorum. Je comprends. Olumsuz yapalım. Ben bilmiyorum. Je ne sais pas. Ben anlamıyorum. Je ne comprends pas. Değil mi? Tekrar söyleyeyim. Ben biliyorum. Je sais. Ben anlıyorum. Je comprends. Olumsuz. Ben bilmiyorum. Je ne sais pas. Ben anlamıyorum. Je ne comprends pas. Sevgili arkadaşlar, artık bu sol taraftaki ben biliyorum, ben bilmiyorum, ben anlıyorum, ben anlamıyorum cümlesini çok iyi bildikten sonra cümle oluşturma örneklerine geçebiliriz. Hemen ilk cümlemizi yapalım. Ben senin nerede olduğunu biliyorum. Bakın cümlemiz, dikkat edin. Ben biliyorum sen neredesin, değil mi? Bu cümleyi Türkçe'ye tam olarak çevirdiğim zaman ne diyeceğiz? Ben senin nerede olduğunu biliyorum. Önce ben biliyorum diyeceğim. Je sais. Sonra neredeye ekleyeceğim? Où. Kişi zamirinden sen arkadaşlar? Tu. Hepsini birleştirelim. Je sais où tu. Ne oldu anlam? Ben senin nerede olduğunu biliyorum. Je sais où tu. Veya ben onun nerede olduğunu bilmiyorum. Bayan için yapalım. Bu defa bilmiyorum diyeceğim. Ben onun nerede olduğunu bilmiyorum. Je ne sais pas où elle.
Je ne sais pas où elle. Veya ben sizin nerede olduğunuzu biliyorum. Bakın tekrar cümleyi söyleyelim. Ben sizin nerede olduğunuzu biliyorum. Je sais où vous. Je sais où vous. Anlaşıldı mı artık? Bu defa başka bir cümle yapalım. Mesela ben senin ne konuştuğunu anlamıyorum. Bakın ben senin ne konuştuğunu anlamıyorum. Önce anlamıyorum diyeceğiz. Je ne comprends pas. Sonra ne diyeceğiz? Que. Sen ne arkadaşlar? Tu. Konuşmak ne? Parler. Hepsini birleştirdim. Je ne comprends pas que tu parlais. Tekrar söyleyelim. Je ne comprends pas que tu parlais. Anlam ne oldu? Ben senin ne konuştuğunu anlamıyorum. Bakın cümlemiz bir çırpıda söylendi. Je ne comprends pas. Soru zamirimiz neydi? Que. Sonra kişi zamirini ekliyorsunuz. Tu. Kök olarak konuşmak ne arkadaşlar? Parler. Bitti. Je ne comprends pas que tu parlais. Anlaşıldı mı? Veya ben senin ne zaman geleceğini bilmiyorum. Bakın ikinci cümlemize bakın. Ben senin ne zaman geleceğini bilmiyorum. Önce bilmiyorum diyelim. Je ne sais pas. Ne zaman ne arkadaşlar? Quand. Hemen görüyorsunuz soru zamiri. Sen ne? Tu. Gelmek ne? Venir. Je ne sais pas quand tu venir. Anlaşıldı mı? Bakın ben senin ne zaman geldiğini bilmiyorum oldu. Je ne sais pas quand tu venir. Anlaşıldı mı? Veya şöyle bir cümle yapalım. Ben onun ne konuştuğunu biliyorum diyelim. Erkek için yapalım. Ben onun ne konuştuğunu biliyorum. Je sais yani que il parlait. Anlaşıldı mı? Önce ben biliyorum. Je sais. Ne neydi arkadaşlar? Que. Erkeklerde o ne? Il. Konuşmak ne? Parler. Je sais que il parlait. Je sais que il parlait. Ben onun ne konuştuğunu biliyorum. Veya şöyle bir cümle yapalım. Örneğin o niçin burada? Ben bilmiyorum. Yani o niçin burada? Ben bilmiyorum yapacağız. Erkek için yapalım. Anlaşıldı mı? O derken erkeklerden bahsedelim. O niçin burada? Ben anlamıyorum. Yani ben bilmiyorum gibi cümleler oluştururken ilk cümlemize göre yapalım. Ben bilmiyorum diyeceğim. O niçin burada? Ben bilmiyorum. Önce bilmiyorum yapacağız. Je ne sais pas. Niçin ne? Pourquoi il. Bu kadar. Je ne sais pas pourquoi il. Ne oldu anlam? İşte o niçin burada. O niçin burada. Bak buradayı bile söylemedim ama cümle öyle anlaşılıyor. Bakın bu çok önemli bir şey. Yani biz ne yaptık? Yakın anlama gelen bir ifadeden o kelimeyi söylemeden bile bir çırpıda o kelimenin söylendiğiyle ilgili anlam anlaşıldı. Önemli bir şey bu. Bakın hakikaten de çok önemli. Anlaşıldı mı? Çok da zor bir mantık değil sevgili arkadaşlar. Bakın bazı cümle örneklerinden hani hemen cümleleri oluşturmak çok kolay oldu. Bir de bir şey göstereceğim. Özellikle bu sol tarafta biliyorum, bilmiyorum veya anlıyorum, anlamıyorum cümlelerinde görüyorsunuz mesela biliyorum, ben biliyorum ne arkadaşlar? Je sais. Şimdi je'yi kaldıralım. Sen biliyorsun yapalım. Seni biliyorsun artık. Sen ne? Tu. Tu sais diyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Bakın Fransızcanın neyi kolay biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Okunuşlarının birçoğu aynı olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Mesela je sais ben biliyorum, sen biliyorsun, tu sais. Sen anlıyorsun, tu comprends. Hatırlayın ben anlıyorum neydi arkadaşlar? Je comprends. Bu defa je'yu kaldırın. Seni ekleyin. Tu comprends. Veya sen anlamıyorsun yapalım. Şimdi je ne comprends pas neydi? Ben anlamıyorumdu. Je'yu kaldırın bu defa sen anlamıyorsun de. Tu ne comprends pas. Sen bilmiyorsun. Tu ne sais pas. O bilmiyor yapalım bayan için. Elle ne sait pas. O bilmiyor erkek. Il ne sait pas. O biliyor yapalım bayan için. Elle sait. Siz biliyorsunuz. Vous savez. Biz biliyoruz. Vous savez. Yine anlaşılır. Sıkıntı yok. Çekim önemli değil. Bizim amacımız burada arkadaşlar çok hızlı ve seri konuşma olduğu için bu ifadeleri bilmemizde çok fayda var diye düşünüyorum. Soru zamirlerini fix bileceksiniz. Bir de son kısım bir şey daha göstereceğim. Fiilleri görüyorsunuz. Kişi zamirlerini görüyorsunuz. Şimdi ben je demekti. Gitmek ne arkadaşlar? Aller değil mi? Ben gidiyorum de. Je aller. Anlaşıldı mı? Sen gidiyorsun. Tu allais. Biz gidiyoruz. Nous allons. Bakın aller'nin çekimini yapmıyorum. Anlaşıldı mı? Yine anlaşılıyor mantık. Yani Fransız seni anlıyor arkadaşım. Yani aller'nin ben gidiyorum ifadesini yazmadım. Hani belki birçoğunuz biliyorsunuzdur. Hani aller'nin şimdiki zaman çekiminde ben, sen, o ile ilgili. Burada bizim amacımız pratikte, sokak dilinde kökünü söyle, kişi zamirini söyle ya. Hiçbir sıkıntı yok. Veya sen geliyorsun yapalım. Tu gelmek ne? Venir, tu venir. Bitti. Sen konuşuyorsun. Tu parles. Ben konuşuyorum. Je parle. Biz konuşuyoruz. Nous parlons. Biz geliyoruz. Örnek olarak. Nous venir. Siz geliyorsunuz. Vous venir. Bakın çok seri oldu. Çok kolay oldu ve bazı cümleler oturdu. Yani bakın çok basit cümle kalıplarından yüzlerce cümle oluşturmak sizin elinizde. Veya şimdi bakın bir şey daha söyleyeceğim burada. Şimdi soru zamirimiz var, kişi zamiri var ve fiil var. Şimdi sen ne zaman geliyorsun yapalım. Bakın ikili cümle artık değil bu son anlattığım kısım. Burada soru zamiri, kişi zamiri ve fiilleri birleştireceğiz. Sen ne zaman geliyorsun? Quand tu venir. Bakın ne zaman neydi? Quand. Sen ne? Tu. Gelmek ne? Venir. Hepsini birleştir. Quand tu venir. Anlaşıldı mı? Sen niçin konuşuyorsun? Pourquoi tu parles? Bakın. Veya onun için konuşuyor, bayan için. Pourquoi elle parle? Siz ne zaman geliyorsunuz? Örnek olarak yine. Quand vous venir. Anlaşıldı mı? Sen ne konuşuyorsun? Que tu parles. Bu kadar işte. Çok zor bir kısım değil. Sevgili arkadaşlar bu videoyu uzun zamandan beri düşünüyordum. Gerçekten bakın yabancı dil çalışırken lütfen çok detaya girmeyin. Amacımız seri, ben sokak dili için söylüyorum. Burada gramer, sınav anlatımı yapmıyoruz. Burada bizim amacımız sizin konuşmanız. Pratikte sakın kitapta yazılanlar gibi konuşmayın. Zaten kitapta yazılanlar gibi konuşmuyorsunuz. O yüzden sıkıntı yapmayın. Yabancı dili seri olarak konuşun. Fiilin köklerini biliyorsan hızlı söyle. Hiçbir sıkıntı yok. Korkma. Amacımız zaten bu. Evet sevgili arkadaşlar, umarım bu videom Fransızca'da ikili cümle oluşturma konusuyla alakalı yararlı olmuştur diye düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.